Merhaba arkadaşlar, ben Komedi Diyarı'nda Emirhan Kaçan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket edition'da nasıl online girilir, nasıl Hunger Games'e girilir öğreteceğim. Saat kaç bakalım? Saat 11 ya. Bu saatte de giren var mı bilmiyorum arkadaşlar. Hemen yazalım. Hemen dönelim. Play'e tıkladığımızda, New'e tıkladığımızda orada Advanced yanında artı ve bir şey var. Anlam veremediğim şey. Ona girdiğimizde Name'e geliyoruz. SG bence girmez ama yeni çekelim. Çünkü daha giren yoktur bu saatte. Pardon, net değil. Net. Ondan sonra ip yanlış yaptım arkadaşlar. Name'e istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. İstediğiniz bir ad. Mesela ben bir şeyler yazacağım. İfadesini öyle yazacağım. sg.lbsg.net. Port aynı öyle kalacak. Offline. Dediğim gibi girmiyor. Bir tane daha kodum var. İki kodum kaldı arkadaşlar. Pardon. Ne? Ben. Heh. Bu sefer SG 1 diyoruz arkadaşlar. Lbsg.net. Port yine aynı. Bu da offline. Bunları silelim hemen. Bunu sabah girdiğinizde, yani bir cumartesi falan girdiğinizde bu öyle bir şey olabilir. Çünkü daha hiç kimse girmemiştir. Saat gecenin körü. Hemen bir tane daha var. Beta 4 .lbsg.net neymiş? Bak olmadı. Şöyle bir şey olsun. Olmadı arkadaşlar. Çünkü daha gecenin 11'inde neler girebilir ki? Videom buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İyi günler, oyunlara abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ben bu kanala daha yeni geldim. Bu kanalda 3 kişiyiz biz arkadaşlar. Furkan, Alper, ben Emirhan. Bence bu kanal, yani bizim öyle amacımız yok. Çok abone olup para göz değiliz biz. Daha yaşımız da biraz küçük.